Kayağı öğrendikten sonra yarışlara başlayan Aydoğdu, Türkiye Şampiyonası'nda birinci, Uluslararası Dağ Kayağı Federasyonu'nun Azerbaycan'da düzenlediği Uluslararası Dağ Kayağı Federasyonu serisi dikey yarışında üçüncü oldu. iki bin yirmi altı Milano Cortina'ya hazırlık yapan ve kota çalışmaları için yoğun antrenman dönemine giren Aydoğdu, Türkiye'de yeni bir başarıya imza atmayı hedefliyor. on sekiz yaşındaki üniversite öğrencisi Ekin Aydoğdu, dağ kayağına lise birinci sınıfta başladığını kaydederek çok güzel bir deneyim kazandığını söyledi. Dağ kayağına başlama serüvenini anlatan Aydoğdu şunları söyledi.
Dağ kayağına lise birde başladım ki çok güzel bir deneyim. Bir e, küçükken televizyonda ders anlatıyorlardı bir kanalda. O kanaldan e, reklamlardan sonra da şöyle bir şey vardı. Ergan'ın reklamı geliyordu. Ben de işte kayanlara falan çok özenmiştim. O ara işte merak salmıştım. İnşallah bir gün ben de kayarım diye. Lise birde başlamıştım. Lise birde çok fazla e, şeye gidemedim yarışlara. Çünkü <clears throat> daha yeni başlamıştım ve kayağı bilmiyordum. Kayağı öğrendikten sonra da zaten yarışlara başladım. Ee, burada bir Türkiye şampiyonası olmuştu. Orada birinci olmuştum. Ee, ve Azerbaycan'da o daha büyük bir deneyim tabii benim için. Ee, dünya şampiyonası olmuştu orada da, yani hani e, I S M F serisinde olmuştu. Ee, kulübüm adına yarışmıştım, Etkik adına. Ee, orada da üçüncü oldum dikey yarışta.
İndir nizami bir şekilde.